Selam arkadaşlar. İlk videom. Evet. Doğru diyorsunuz. Bugün arkadaşımla beraber e, şey yapacağız. E, <laughs> ürünler alacağız. Ayakkabılarımız aynı. Ürünler alacağız ve bir dakika.
Peki şey yapacak mıyız? Ee,
Ürünler alacağız ve o ürünleri birbirimize göstermeyeceğiz. O kendi telefonundan çekecek. Dur, yüzümüzü niye göstermiyoruz?
biliyor.
Evet.
Çünkü antrenmanlar çıktı.
sekiz yüz koştuk. Tempo koşu. Ay ölüyor. sekiz yüz koştuk. Ne kadar da güzel. Neyse. Arkadaşlar şimdi markete gidiyoruz. Ee, şimdi telefonumdan o başlangıcını çekti. Evet, şu ileride de <laughs> arkadaşlarımız var. Akşamdan acıktığımız. Ee, şimdi markette açacağım. Ama bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. <laughs> Ee, benim aldıklarımı o görmeyecek, onun aldıklarını ben görmeyeceğim. Bazı eşyaları alırken bırakırız diye düşünüyorum. Bu arada bunun deneme videosu da gelir.
Ve arkadaşlar şey diyecektim. Ee, mesela şimdi öylesine canımız istedi, o yüzden yapacağız. Ee, normalde kendim... Arkadaşlar normalde Arkadaşlar e, şöyle olacak. Mesela biz öylesine canımız istediği için yapacağız. Ama istersek bütün eşyaları da bırakabiliriz. Öyle canımız istediği yere.
Ya bütün eşyaları değil de birkaç tanesini alırız.
Aynen, güzel olanları çekelim.
Onun deneme videolarını çekerim bu arada. Senin kanalın ismi neydi? Onunkine de bakın.
Dila ama şu anlık ismini değiştiremedim. Ama e, bugün veya yarın değişir. Dila o.
Dila, direkt Dila. Büyük harfli yani bir başı büyük.
Hatta e, şey pardon bir dakika. Dila bir tane pembe bir kalp veya mor kalp. Daha ismimi ayarlamadım çok. Ya ayar.
Tam pem, Dila pembe kalp arkadaşlar.
Yok, mor kalp. Pembe mor mu?
Tamam Dila, Dila pembe olsun.
Hangisi olalım? Tamam. Dila pembe kalp ve bir tane çiçek koyalım. Ama lale değil. Papatya gibisinden.
E, hani pembe bir tane çiçek oluyor ya arkadaşlar. O.
Aa Selim.
Hani lan?
Ne haber Keltoş? Video çekiyorduk.
Keltoş.
Video çekiyorduk tam da. Gel gösterelim. Arkadaşlar benim Toka Boka diye bir kanalım vardı ya. Onu da arkadaşımdan başladım. Şimdi onunla karşılaştım. Ve şu an yüz seksen çekiyordum ki.
Markete gidince yapacağım. Kafasını önünde. Kocaman bir market. İsmini söylemeyeceğim.
Güle güle güle.
Ee, ay. Bakalım. Ayrı yerler. Şimdi ben şöyle bir reyona geldim. Evet şimdi ne alalım? <laughs> Evet şimdi ne alalım? Böyle çok pahalı şeyler almamız yasak. Evet şimdi çok da denemediğim ürünleri almak istiyorum. Çok denediğim ürünler almak istemiyorum ama tamam.
Selam. Şimdi ben öbür reyona gideceğim. Şu an bu reyonda bir şey yok. Ay her yerde antrenman arkadaşlarım var. Durun arkadaşlar, ben bir reyona bulayım. Orada çek. <laughs> Karşılaştık şu an. Ben Nescafe alacağım arkadaşlar. Ee, hangisini alayım? Şu sütlü, sütlü Nescafe'yi alacağım. Fiyatı dokuz doksan. Aldım. Burada arkadaşlar.
Ya.
Ben noodle alacağım.
Ne karşılaştık?
Ya. Anladım ki sen benim ne alacağımı. Şöyle bir reyona geldik. Değişik şeyler almak istiyorum. Bir kocaman bir brownie mi alsam? <coughs> Şöyle kocaman bir brownie. Neyse. Şurada bir kek var. Bakalım. Böyle bir kek. Keksmiş ismi de. Güzel görünüyor. Ben denemediğim ürünleri almaya çalışıyorum. Kesin de absürt absürt şeyler alacak. Şunu denedim. Çok güzel. Ay bana da zannettim. Ay ama sen de bana bakıyorsun. Ee, şöyle şunu alacağım. Sufle. Şöyle bir sufle. Ya da sufle almayacağım. Nescafe koydum sadece şaka gibi. Dur şu arka reyona gidelim. Bir arkasına. <laughs> Şurada. Çektim. <laughs> Sen bana bakma. Şunu alıyorum. Bunu alayım mı? Ay çok tatlı. Utanmadan video çekiyorum. Aslında hep utanırdım. Şimdi utanmıyorum. <laughs> Aslında sürpriz yumurta almayı düşünüyordum. Aslında sürpriz yumurta almayı düşünüyorduk. Ama sürpriz yumurtalar nerede bilmiyorum. Bekliyorum. Bulayım. Ona göre sürpriz yumurta alalım. Bir tane sürpriz yumurta buldum arkadaşlar. Burada sürpriz yumurtalar var. otuz beş lira. Bir de burada var. otuz lira. Bir de şöyle bunlar var işte. Bunlar otuz lira, bir otuz beş lira. O yüzden Kemercio'dan bunlardan aldım. Şunu aldım. Bunu aldım. Evet ben. Bir tane boş verin hadi. Hayır daha var. Ben iki tane şey aldım. Ay. O hep komik komik şeyler almış. Hepsini alamayacağımız için bazılarını geri bırakacağız. Ay ben şöyle bir şey buldum. Keks. Yine keks ismi. Bunu da alacağım. Çok tatlı görünüyor. altı buçuk lira. Evet. Çok dolu market. Ay ya.
Benim bitti.
Bitmedi benim. Bakmasana ya.
Tamam, sen bitince kasanın oraya gel.
Bana diyorsun. Aa. Bunu.
Hatta şeye gel. Şu şey buzdolabı var oraya.
Okey.
Ay çok tuvaletim geldi. Şurada. Dila bir cin olduğu için <laughs> bunu öyle vereceğim ona. Bu Dila bir cin olduğu için cin alacağım. İki cin alacağım. <laughs> Evet. Devam. Ops. Şöyle burada çikolatalar var. Benim çok sevdiğim bir çikolata var. Burada satılıyor. O çikolatadan bulursam alayım hemen sepeti. Zaten onu kesin alırız bugün. Net alırız. Aa, burada yirmi liraya Max'ın sürpriz yumurtaları var. yirmi liraymış. Bayağı uygun bence. Çok uygun ya. Bundan alabiliriz bu arada sürpriz yumurta olarak. Eve zaten dediğim gibi çekeceğim şeyini hepsini alırız. Burada toy box'lar var. Bir tane toy box alalım hadi. Ben hep böyle değişik garip garip un alıyorum şimdi de arkadaşlar. Unu almayacağım tabii ki. Ama Dila bir pasta süsü olduğu için Dila'ya <laughs> pasta süsü alacağım. Bir tane de yeterli. Hadi gidelim.
Gelme.
Arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben.
Gel şimdi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok ucuz şeyler aç aldım bu arada.
Ben aş- Hayır oraya değil buraya koy. Şimdi ilk başta bir tane. İlk başta iki tane orada bir tane. Kart.
üç, iki, bir. <laughs> Top.
Aa, onun aynısından ben de aldım.
Alalım bunları gerçekten.
Bence bilmiyorum. Koyalım bir buraya. Top almayacağız zaten. Şimdi bir, iki.
Ben bunlardan gördüm ama.
Bunlar yirmi beş lira işte.
Koyamadım. yirmi lira.
Bir tane daha.
yirmi lira bu.
Tam bir, iki, ikili ikili çıkart. Videom çok güzel zaten.
Sen bir cin olduğun için <laughs> sana cin.
Tamam bir tane daha.
Bir pasta süsü olduğun için de pasta süsü.
Sonra bir tane daha.
Tamam. Nescafe ve Toy Box.
Aa, Toy Box. Toy Box.
Bu şekilde.
Buraya koymasaydım. Gel koyalım.
Hadi şimdi toplayalım.
Ben aldım aslında daha şeydi. Şunlardan aldım.
Cinimi ver.
Bak.
<laughs>
Bir de bunu aldım.
Ne alaka?
Arkadaşlar şimdi part ikide benim e, gerçek alışverişim gelecek.
Evet benim de. Şimdi em,
<laughs> Kapattım. Şunu koysana.
yerine koysam ben niye koyuyorum? <laughs> Sepete bak arkadaşlar. Şimdi iki üç tanesini koydum. Evet şimdi eşyaları yerine geri yerleştiriyoruz. Ve öylesine bir şeydi. Şimdi gerçek alışveriş yapacağız. Bu oyun içinde arkadaşlar. Evet, markette oyun oynuyoruz. Doğru duydunuz. Neden olmasın ki? Şimdi ikimizinkini şuraya koyalım. Almaya karar verirsek şu andakileri alırız. Bu markete gelirseniz eksikse biz almışız demektir. Şimdi Nescafe alabilirim. Toybox'u şuraya koyacağım. Şimdi pasta süsünü bırakalım.
İşte bundan önce.
Kutusu buraya. Şu. Evet. Nescafe. Neredeydi Nescafe? Şu ileride.
Sepet nerede?
Nescafe burada. Şu alta. Ee, sonra bir tane cin kalmış. Onu da... Sen kendi sepetini bırak. Benimkiyle devam edelim. Şunu da buraya. Allah bismillah. Buraya. Şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Gerçek alışverişimizde öbür videoda görebilirsiniz. Görüşürüz. <laughs> Yerleştiriyorum.